Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden otuz Kasım Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu akşam yirmi bir otuzda Fed Başkanı Powell'ın ekonomi ve istihdam piyasalarına ilişkin vereceği mesajlar beklenirken borsalar yatay seyir izlediler, vadeliler hafif pozitif tarafta. Asya'da ise zayıf Çin verilerine karşın pandemi tedbirlerinin gevşetileceği beklentileri bölge borsalarını desteklemeye devam ediyor. Biz de yatay açılış bekliyoruz. Endeks ağırlığı yüksek az sayıdaki şirket üzerinde oluşabilecek baskı endeksi matematiksel olarak aşağı çekebilir, ancak BIST yüz şirketleri genelinde iştahın devamını bekliyoruz. BIST yüz endeksinde dirençler beş bin, beş bin yüz on ve beş bin iki yüz, destekler ise dört bin sekiz yüz seksen, dört bin sekiz yüz on ve dört bin yedi yüz altmış seviyelerinde. Türkiye beş yıl vadeli C D S primleri güne beş yüz otuz üç baz puanda başlıyor. İçeride iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek gayri safi yıllık hasıla büyüme verisi ile güne başlayacağız. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek döneminde yıllık bazda yüzde üç virgül yedi oranında büyüme kaydettiğini ancak çeyreklik bazda yüzde sıfır virgül altı oranında daraldığını tahmin ediyoruz. Dışarıda Euro bölgesi TÜFE ile A B D özel sektör istihdam artışı, iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek gayri safi yıllık hasıla büyüme, Chicago P M I ve bekleyen konut satışları takip edilecek. A B'den de ilk tahminde yüzde iki virgül altı olarak açıklanan yıllıklandırılmış büyümenin yüzde iki virgül sekize revize edilmesi bekleniyor. Fed Başkanı Powell, bu akşam yirmi bir otuzda ekonomik görünüm ve istihdam üzerine bir konuşma yapacak, Fed beş kitap raporu ise yirmi ikide yayımlanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.